Sedef, kızım, neredesin sen?
Geldim işte.
Vapurdayım dedin, üstünden kaç saat geçti? Bu kurs işi değil. Doğru söyle bakayım. Neredeydin?
Bir arkadaşım memleketine gidiyordu. Kurstan çıkınca biraz oturduk. Sonra otogara gittik beraber. Yolcu ettim.
Hangi arkadaşınmış bu böyle?
Tanımazsın kurstan.
Dur bakayım. Aa, ağladın mı sen?
Yo.
E gözlerin kızarmış.
Yok, ağlamadım.
Hadi erken yiyelim, acıktım ben.
Hı. Tahsin abiler gitti mi?
Yok, yarın dönecek. Fikret daha burada birkaç gün. Ah yine başlarına ne gelmiş bir bilsen. Şevket. Şevket bankayı dolandırıp kaçmış.
Kesinlikle inanmam.
Sedef. Bak bakayım benim yüzüme. Ne oldu sana?
Yok bir şey valla.
Şevket'in olayını biliyordun değil mi? Kızlarla mı konuştun?
Yo, kimseyi görmedim ben.
Yoksa yolcu ettiğim dediğin Sedef Şevket miydi? Vah başıma gelenler. Vah yavrum vah. Kızım sende hiç akıl fikir yok mu? Nasıl yaptın bunu? İnsanlar meraktan ölüyor orada. Kahrolmuşlar, bitmişler. Bir haber yok diye deli oluyorlar. Sen nasıl saklıyorsun?
Kimseye söyleme dedi. Hiç kimseye.
Ne derse desin. Söyleyeceksin. Bilsinler ki içleri rahat etsin.
Hayır anne, lütfen.
Ne zaman aradı seni?
Tanımadığım bir numaradan mesaj çekti. Sonra ben aradım, konuştuk. Hiç parası yokmuş.
Bir de para mı verdin ona? Ay gözün kör olmasın değil mi? Bütün paranı mı verdin? Ne yaptın sen kızım?
Şevket ilk defa benden bir şey istedi anne. İlk defa.
Ay. Bu çocuk aciz. Seni de kullanmak istiyor bak şimdi.
Öyle deme. Çok çaresizdi.
Kendi kazdığı kuyuya düştü Sedefçim. Yok, böyle olmaz. Ali Rıza Beylere haber vermemiz lazım.
Ne olur biz haber vermeyelim. Kendi arasın ne olur. İhbar eden ben olmayayım.
Yavrum, nerede olduğunu bilip de söylemediğimizi duyarlarsa bir daha yüzümüze bakmazlar.
Nerede olduğunu bilmiyorum. İstanbul'dan gitti, onu biliyorum.
Yeni numarası var sende.
Anne.
Niye aramıyor evini? Perişan etti herkesi. Yazık günah değil mi?
Sedef, kızım. O suçlu suçlu. Ona yardım eden de suçlu olur. Ben buna ortak olamam. Söyleyeyim sana.
Anne lütfen.
Nereye gitti? Kaç lira verdin? Konuş bak, alacağım ayağımın altına.
Konuşmayacağım anne. Söz verdim ben Şevket'e.
Niye seni arıyor da karısını aramıyor ha? Niye?
Bir tek bana güveniyor da ondan. Herkesten çok bana güveniyor.
Ah benim aptalım. Senin dışında herkes onun ne mal olduğunu biliyor da ondan. Bunu bile göremiyorsun.
Onu ele vermeyeceğim anne. Söylemeyeceğim. Ne olur ısrar etme.
Allah'ım. Sen bana sabır ver. E ne diyeyim sana Şevket? Sonunda yaptın bize de yapacağını.